Ne oynayacağız bugün?
Saklambaç.
Saklambaç. Nasılsın abla?
Başıma bela açtım.
İyiyim valla.
Ne yaptın?
Saklambaç oynayacağız değil mi?
Başıma bela açmışım. Bana gil çıktı. Hadi.
Gel yıl bende var.
Hadi sayalım.
Sayıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Önüm, arkam, sağım. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan be. Bulacağım arkadaşlar. Mina gel oynayalım saklambaç. Gel. Gel bak gel. Gördüm. <laughs> Gördüm. Sobe.
Ebeledim. Ben de ebeledim. Ben dokundum. Ebeledim.
Daha diğerlerini bulamadım.
Acaba neredeler?
Gördüm.
Hadi. Ben zaten sobelemiştim. Sobeledim Sobe.
Ya.
Hadi bir daha sayıyoruz.
Bir daha sayıyorum.
Son kere. Aynı yere. Aynı yere.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklanmayan ebe. Arkadaşlar şimdi bulmam gerekiyor şimdi. Acaba neredeler? Oynuyor musun Zeynep? Ya. Gördüm. Elif sizi gördüm.
Sobe.
Ah ya.
Sobe.
Çok tatlısın sen. Sobe.
Saçını çekmek neymiş göreceğiz.
Gördüm. Sabe.
Sobe. Oha, bilemedim beni. Sobeledim. Çok güzel zıpladım. Sobe değil. Arda abi ben tam gözünün önünden koştum, beni görmedi.
Rüzgar.
Son bir kez sonra başkasını gördü.
Gel oynayacaksın Elif.
O gidiyor. Ben Among Us'un böyle giyindim ha.
Ah. Bir daha sayıyorum hadi.
Hadi sonra Among Us oynayalım.
1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklam, enebe. Oynamak ister misin bizimle? Arkadaşlar şimdi gördüm galiba. Gördüm. Ya.
Sobe sobe.
Sen çok tatlısın ama ya. Hepinizi çok seviyorum ben. Gördüm.
Ama sobeleyemedim ki. Sobe. Sobe. Bu arada beni kaydıraktan gördün mü? Sobe. Ben onun arkasına saklandım.
<laughs> Oraya mı saklandın?
Evet.
Elif gördüm. Uzay sobeledi. Koş. Ben de seni sobeleyeceğim.
Hadi. Sayıyoruz. Sobe.
Ya Elif ya. Dur Çınar. Çınar da sobelemiş şimdi. Başka bir şey oynuyoruz.
<laughs> Tav tav. Ne oynuyoruz o zaman?
Ben sizi çok seviyorum. Siz umarım beni çok seviyorsunuzdur.
Adabim.
Bay bay.
Polis
Siz seviyor musunuz Arda abinizi?
Adabim.
Söyle Arda abi.
Evet. Seviyoruz.
Ben de seni çok seviyorum.
Adabim.
Tamam.
Polis istiyorum.
Bay bay.
Hadi ne oynuyoruz?